Efendim, malum piyasalarda herkes bir şekilde riskli varlıklardan acaba bir gün çıkış olacak mı olmayacak mı sorusunu soruyor. Bu soruyu sormasının en büyük nedeni de altında son günlerde gördüğümüz inanılmaz yükselişler. Altın bütün değerli metalleri yukarı çekti. Bu arada Amerikan ekonomisi, Amerikan hükümeti kapalı olmasına rağmen ısınmaya devam ediyor. Bir yerden sonra resesyon mu olacak, stagflasyon mu olacak tartışmaları var. İşin enteresanı Amerikan dolarının diğer para birimlerine karşı değer kazandığı. Bakın dikkat edin. Paritenin euro dolarda 1.16'lara doğru gittiği bir dönemde Amerikan tahvilleri çok yükselmiyor. Üstüne de bütün emtia, petrol dahil yukarı gidiyor. Yani normalde eskiden sistem nasıl işlerdi? Petrol fiyatları ya da emtia fiyatları eğer doların fiyatı artarsa onu kompanse edecek şekilde düşerdi. Şimdi peki acaba önümüzdeki günlerde güvenli limanlardan çıkış olacak ya da riskli varlıklardan satış baskısı olacak? Hangisi? Bu arada hangisi güvenli liman, hangisi riskli varlık? O da işin içerisine büyük karışıklıklarla birlikte yeni sorular sokmuş durumda. Bununla ilgili bir IMF çalışması var. IMF çalışmasında ekonomik belirsizliğin döviz piyasasındaki resilience dediğimiz dayanıklılığı test edebileceği söyleniyor. Ama ben onu uzun uzun size anlatacağım. Bugün diyeceksiniz ki bu yayın nereden çıktı hocam? Bu yayın Londra'da olduğum için saatleri tutturamam, size yayınlarımız eksik kalmasın diye canlı olarak bu saatte sürpriz çıktı. Umuyorum sürprizi beğenirsiniz. Bize gelirsiniz yorumlarınızla, sorularınızla, hype'larınızla ve gruplarımızda, özellikle Telegram gruplarımızda bizi destekleyerek bize bir güzellik yapmış olursunuz. Biliyorsunuz biz tamamen eğitim amacıyla finansal okur yazarlığı geliştirmek ve bir yandan da böyle antrenmanlar yapmak amacıyla Telegram grupları da kuruyoruz. Orada teknik sorular geliyor, bilimsel sorular geliyor, siyasete ilişkin sorular geliyor. Onların hepsini anlatmaya çalışıyoruz. Bir de F-Broker'la yaptığımız bir şekilde Forex piyasalarında riski nasıl yönetebiliriz çalışmamız var. Orada da yani kendimizce pozisyonlar alırken ne gibi riskler, ne gibi fırsatlar var onları değerlendirmeye çalışıyoruz ve bütün yatırım araçlarında düşüncelerimizi de özgürce hem gelen verilerle hem de eğitimlerle paylaşıyoruz. Yani paritede kimse çok aşağı bir hareket beklemezken paritenin aşağı gelebileceğini söyledik. Altında durmak yok, devam dedik. Petrol fiyatları ile ilgili düşüş olacak, arz fazlası var derken biz petrol fiyatlarının yukarı gidebileceğini söyledik gibi gibi gibi. Ama şimdi milyon dolarlık bir soru var tabii karşımızda.
Bundan sonra ne olacak? Ben de her zaman olduğu gibi eğitim konusunda verdiği içeriklerle bize yardımcı olan Melisa Hanım'ı bir yayına davet edeyim. Kendisine hoş geldiniz diye dedikten sonra da sorayım. Güvenli limanlardan çıkış mı olacak? <laughs> Riskli varlıklarda satış mı başlayacak? Nedir son durum? Sizden dinleyelim efendim. Buyurunuz.
Günaydın değerli Artunç Hocam. Herkese selamlar. Amerika'da hükümetin kapanmasının 8. gününe girmiş bulunmaktayız. Demokratlar ve Cumhuriyetçilerin Senato'daki fonlama tasarıları reddedildi. Krizin şu an için uzama eğiliminde olduğu yine öngörülüyor. Bu durum temel ekonomik verilerin yayınlamasını durdurdu. Bu hafta Cuma günü açıklanması beklenen istihdam verileri de büyük ihtimalle yine ertelenecek. Veri akışının kesilmesiyle birlikte FED adeta kör uçuş yapıyor. Bu belirsizlik para politikasında yön tayinini de zorlaştırıyor. Geçmişte yine benzer dönemlerde FED bekle gör politikasını tercih etmiş, hatta bazı toplantılara eklemişti. Aynı senato bu defa da masada olabilir. Piyasalar hükümetin kapanmasının ekonomik etkilerini şimdilik görmezden geliyor. Ancak tablo ilerleyen günlerde de değişebilir. Şimdi bir yandan altın güvenli liman olarak güçlenirken diğer yandan da riskli varlıklar da değer kazanıyor söylediğiniz gibi. Bu dengesizlik yakın zamanda bir kırılmayı beraberinde getirebilir. Ya güvenli limanlardan çıkış olacak ya da riskli varlıklarda satış baskısı yaşanacak. Yani bu ikisinden birisi olmak zorunda. Trump'ın federal çalışanları kalıcı olarak işten çıkarılabileceği iddiaları endişeleri artırıyor. Yaklaşık 750 bin çalışanın işten çıkarılması istihdam piyasasına ve tüketici güvenine ağır bir darbe vurabilir. Bu da piyasaları aşağı yönde çekebilir. Faiz indirim beklentileri ise hızla artıyor. Ekim ayında Fed'in faiz indirme olasılığı %93'e yükseldi. Aralık ayı için de bu ihtimal güçleniyor. Bu da risk iştahını canlı tutan en önemli unsurlardan biri. Altın fiyatları rekor seviyelerde şu an. Ons altın 4000 doları aştı. Güvenli liman talebi ve gevşek para politikası beklentisi altını yeniden yatırımcıların merkezine taşıdı. Petrol tarafına gelecek olursak OPEC'in 137 bin varillik sınırlı üretim artışı fiyatları destekliyor. Bir de Ukrayna'nın Rus petrol sahalarına yönelik saldırıları da yükselişi güçlendiriyor. Ancak ABD hükümetinin kapanmasıyla oluşan talep endişeleri fiyat artışını şimdilik sınırlandırıyor. Avrupa tarafına bakacak olursak DAX endeksi teknoloji hisseleriyle pozitif seyrediyor. Fakat Fransa'da başkanın istifası siyasi belirsizliği artırdı. Euro değer kaybediyor. Teknoloji hisselerinde olası bir zayıflama DAX tarafında satış baskısı yaratabilir. Nasdaq tarafında yapay zeka teması güçlü kalmaya devam ediyor. Ancak risk iştahında azalma veya Fed'in bekle gör politikasına geçmesi durumunda teknoloji hisselerinde satış baskısı görülebilir. Özetle şunu söyleyebiliriz. Piyasalar şimdilik sakin görünse de belirsizlik derinleşirse ya da güvenli limanlardan çıkış ya da riskli varlıklarda sert satışlar kaçınılmaz olacaktır.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Bu F-Broker'la biz bu Telegram grubunda bu eğitimleri verirken bizim açımızdan da çok iyi oluyor. Çünkü her an gelen bir veri varsa, bir değişiklik varsa, nasıl biz BS Ekonomi'de, BS Finans'ta biraz daha uzun vadeye bir şeyler anlatıyoruz. Orada da kısa vadede piyasaya gelen haberler, ne haber geldi, ne gibi etkiler doğurabilir, bir beyin jimnastiği oluyor. O açıdan bizim CV'lerimizin olduğu fake olmayan hesabı bulup oraya bizim üzerimizden BS Ekonomi'deki bize yazın kısmından da yazabilirsiniz. Oraya yönlenebilirsiniz. Gerçekten nasıl söyleyeyim, ayakta tutan, taze tutan bir çalışma oluyor oradaki eğitimlerde. Melisa Hanım, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum hocam.
Görüşmek üzere. Şimdi tabii milyon dolarlık soru bu. Ya güvenli limanlardan çıkış olacak ya da riskli varlıklarda satış baskısı başlayacak dedik. Bir IMF'nin bir raporundan bahsettik biliyorsunuz. IMF raporundan bahsettik. bsekonomi.com'a da bu haberi koyduk. Tamam mı? Yani bu haber de yazanların isimleri de burada. Ben her zaman olduğu gibi bir kendimi şurada küçüğe alayım. Siz bunu bsekonomi.com'dan tabii okuma imkanınız da var. Bunu da unutmayınız lütfen. Yazılarımız gerçekten burada ben eğitim alacağım, finansal okuryazarlığımı arttıracağım ve dünyadaki gelişmeleri anlayarak bilinçli şekilde yatırım yapacağım diyenler için iyi bir eğitim elementi. Onu takip etmenizi istiyorum. Mesela diyor ki piyasalar uluslararası parasal ve finansal sistemdeki merkezi rolü, onu makroekonomik gelişmelere ve özellikle belirsizliği artıran politika değişikliklerine karşı son derece hassas kılar diyor. Önümüzdeki günlerde diyor, örneğin diyor, Amerikan hisse senetlerindeki beklenen dalgalanmalarla ölçülen finansal belirsizlikteki keskin bir artışın ardından, yani hani Amerikan piyasaları düşebilir, düşebilir, düşebilir deniyor ya, Amerika dışındaki yerleşiklerin dolar alımları ortalama %24 artıyor. Şimdi burada bir tane soru daha geliyor aklımıza. Amerikan doları o kadar değer kaybetti, Amerikan tahvillerinden o kadar uzaklaşıldı ve altına gidildi ki artık Amerika bir üçüncü dünya ülkesi gibi trade ediyor. Bu durumda acaba Amerikan borsalarında bir satış gelirse Amerikan doları mı güçlenecek, altın mı güçlenecek? Ya da altına bir satış geldiği zaman bu para Amerikan tahvillerine ya da Amerikan dolarına mı gidecek, başka varlıklara mı gidecek? Bunlar çok önemli. Çok önemli. Ama eski tabii bu IMF raporunun da söylediği gibi, yani eski alışkanlıkla analitik bir çalışma, artan küresel finansal ve ekonomik belirsizlik genellikle yatırımcıların riskten kaçınmasını arttırır ve güvenli liman varlıklarına talebi yükseltir. Bu da döviz piyasasındaki oynaklığı artırabilir. Yani euro dolar ne olacak? Dolar Japon yeni ne olacak? Ondan sonracıma dolar TL ne olacak? Çünkü son dönemde gelişen piyasa borsalarına acayip bir akım da var. Ama Türk lirası baskılanıyor bir tarafta. Türk lirası baskılandığı için buraya çok yabancı sermaye gelmiyor. Yabancı sermaye gelmesi için stratejik ortaklığımızı da Amerika arttırıp onların bize para göndermesi lazım. Soru, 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 soru. Yani çok ciddi bir dalgalanmayla karşı karşıya kalabiliriz. Özellikle döviz kurlarındaki keskin dalgalanmalar sadece dalgalanmayla kalmıyor, spreadler de açılıyor. Çapraz kurlarda da acayip hareketler oluyor ve piyasalar arasında bir yayılım etkisi başka piyasaları da etkiliyor. Bu kadar hızlı bir hareket olunca da bunu karşılayacak bir operasyonel güç olmadığı için dayanıklılıkların falan güçlendirilmesi lazım. Çok kapsamlı bir rapor. Ona da dikkat çekelim. Özellikle Uluslararası Takas Bankası'nı Sedel Bank'ı çok yakından takip etmek lazım. Önümüzdeki dönemde volatilitenin, oynaklığın artma ihtimali piyasalarda büyük bir sıfırlanmaya neden olabilir. Kısa vadede böyle bir şey beklemiyoruz ama orta uzun vade için, özellikle tahvil piyasası için riskler giderek artıyor. Onu da size belirtmek istedim. Evet efendim, bugün de Sabah Ekonomist'inde Londra'dan size riskleri ve fırsatları anlatmaya çalıştık. Sorularınızın da zannediyorum çoğunu cevaplayabildik. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Yarın sabah inşallah 9.30'da tekrar görüşmek üzere efendim.